Değerli velilerimiz, ben Saint-Joseph Lisesi Eğitim Vakfı Özel Küçük Prens İlk ve Ortaokul Müdürü İhsan Zeren. Sizlere hitap etmekten çok mutluyum. Salgın nedeniyle uzaktan iletişim yoluyla yaptığımız okulumuzu tanıtım toplantısına hoş geldiniz. Genelde yüz yüze yaptığımız toplantılar okul müdürü olarak bana sorulan sorular ve cevaplarla son bulurdu. Ben sizlerden gelebilecek sorulara vereceğim cevaplarla konuşmamı sürdüreceğim.
Eğitim yaklaşımınız hakkında bilgi verir misiniz? Nasıl bir öğrenci yetiştirmeyi amaçlıyorsunuz?
En değerli varlığımız olan öğrencilerimiz bütün eğitim öğretim çalışmalarımızın merkezinde yer alır. Öğrencilerimizin akademik öğrenme ihtiyaçlarını en üst seviyede karşılarken bilimsel, sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif alanlardaki etkinliklerimizle kazanımların beceriye dönüşmesini sağlıyoruz. Eğitim bilimlerinde ve teknolojide yaşanan hızlı değişimleri izleyerek eğitim ve öğretim alanındaki yaklaşımlarımızda kullanıyoruz. 21. yüzyıl becerileri olarak tanımlanan kazanımları öğrencilerimizin içselleştirmesini sağlarken onları Saint-Joseph Lisesi Eğitim Vakfı Eğitim Kurumlarının vizyon ve değerleri doğrultusunda hayata hazırlıyoruz.
Sadece akademik başarıya mı öncelik veriyorsunuz?
Kendimizi çocuklarımızın fiziksel, duygusal, zihinsel gelişimlerini sağlayan sevgi ve güven okulu olarak tanımlıyoruz. Ayrıca öğrencilerimizin akademik, kişisel ve sosyal gelişmelerine önem veriyoruz.
Yabancı dili nasıl öğretiyorsunuz? Amaçlarınız ve hedefleriniz nedir?
İlkokuldan itibaren ana dilimiz Türkçemizi, birinci yabancı dil Fransızcayı ve ikinci yabancı dil İngilizceyi öğrencilerimizin dünyaya açılmasına ve gelecekte uluslararası ortamlarda kendilerini kabul ettirmelerine olanak sağlayacak bir yaklaşımla öğretiyoruz. Güçlü bir Türkçe bilgisi okul ortamında yabancı dil öğrenimini kolaylaştırmaktadır. İngilizce ve Fransızcayı Avrupa Konseyi tarafından yayınlanan Ortak Avrupa Dil Başvuru metninde belirlenen dil seviyeleri içeriklerine uygun olarak öğretmenlerimizin hazırladıkları ve sürekli geliştirdikleri dinleme, anlama, okuma ve yazma becerilerine dayalı öğretim programları ve etkinliklerle uyguluyoruz. Öğrencilerimiz ilkokul 4. sınıfta kendileri için bir üst seviye olan Fransızca DELF A1 Junior, 5. sınıfta A2, 7. ve 8. sınıfta B1 sınavına girerler. Öğrencilerimizi 8. sınıftan Fransızca DELF B1 seviyesinde mezun ediyoruz. Uluslararası geçerliliği olan bu sınav Fransız yetkililer tarafından yapılmaktadır. DELF sınav başarıları ve Frankofon liselerin iç sınavında öğrencilerimizin ilk sıralarda yer almaları bizleri mutlu etmekte, yabancı dil öğretimimizin üst düzey bir performans değerlendirmesi olmaktadır.
İlkokul 1. 2. ve 3. sınıflarda haftada 12 saat, diğer sınıflarımızda 10 saat Fransızca ders gerçekleştiriyoruz. İkinci sınıfta başlayan İngilizce derslerimiz her seviyede artarak devam etmektedir. Öğrencilerimiz 7. sınıftan itibaren İngilizce K sınavlarına katıldılar ve başarılı sonuçlar aldılar.
Biz anne baba olarak Fransızca bilmiyoruz. Çocuğumuza nasıl yardımcı olabiliriz?
Fransızcanın derste öğrenilmesine önem veriyoruz. Öğretmenlerimiz kazanım eksikliği belirledikleri öğrencilerimizle bireysel destekleme çalışması yapmaktadırlar. Böylece anne babanın desteğine gerek kalmaz.
Okulunuzda öğretmenleriniz uzun süre sizde çalışıyorlar mı? Yabancı öğretmeniniz var mı?
Bütün bu eğitim öğretim çalışmalarımızı uzun yıllardır okulumuzda çalışan ve her fırsatta kendini geliştiren, öğrencileri için özverili çalışmalar yapan çok değerli bir öğretmen kadrosuyla gerçekleştiriyoruz. Fransızca öğretmen kadromuz 4 Fransız, 5 Türk kökenli Fransız ve 11 Türk öğretmenimizden oluşmaktadır. Fransızca ve İngilizce öğretmenlerimizde üst seviyede dil alanı hakimiyeti yanında güçlü öğretmenlik becerileri arıyoruz.
Ders saatleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Sabah 8.50'de başlayan derslerimiz 16.10'da sona erer. Cuma günleri çıkış saatimiz 14.10'dur. Haftada 42 saat ders yapıyoruz.
Servis ve yemek hakkında bilgi verir misiniz?
Okulumuzun öğrenci taşımacılığını Gürsel firması yapmaktadır. İstanbul'un her yerinden okulumuza servis mevcuttur. Yemek hizmetleri Sardunya firmasınca karşılanmaktadır. Öğlen yemeklerinin dışında sabah ve öğleden sonra öğrencilerimize ara öğün verilmektedir.
Sportif etkinlikleriniz var mı?
Beden eğitimi dersleri yanında voleybol, basketbol ve handbol spor etkinliklerine önem veriyoruz. Bu branşlarda ilçe, il ve Türkiye genelinde takım başarılarımız vardır. Ayrıca öğrencilerimizin istek ve yetenekleri doğrultusunda drama, satranç, kodlama, halk oyunları, modern dans, seramik ve Fransızca atölyeler yapılmaktadır. 2020 Mart ayından itibaren uyguladığımız uzaktan eğitim çalışmalarımızı yaptığımız teknoloji yatırımları ve aldığımız eğitimlerle en üst seviyede geliştirdik. Bu konuda velilerimizin bizlere verdikleri destek için çok teşekkür ediyorum. Covid-19 önleme çalışmalarımız kapsamında Türk Standartları Enstitüsü'nden okulum temiz belgesi aldık. Sağlık ve Milli Eğitim Bakanlıklarının yayınladıkları kılavuzlardaki hijyen kurallarını titizlikle uyguluyoruz. Değerli velilerimiz, geçtiğimiz yıllarda başarılı sonuçlar aldığımız çalışmalarımızı 2021-2022 eğitim öğretim yılında da geliştirerek uygulamayı planlıyoruz. Gelecek öğretim yılında çocuklarınızı okulumuzda görmek umuduyla hepinize sevgi ve saygılarımla sağlıklı günler diliyorum.